Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçilerimle ile çıkartma yapacağız. Bir önceki videomda kardeşime normal çıkartma yapmıştım. Bu sefer psikolojik çıkartma yapacağız. Hadi videomuza geçelim. Sakın bir yere. Bu sefer atacağız. Ee, ben bu Evet. Ben de yok. Şişerim. Sınan bunu. Sınan bunu. <laughs> ne <Sınlan> bunu. <laughs> <Sınlan> bunu. <laughs> Aga bir salın oyun oynayalım burada ya. Abi bir video çekiyorum. Ya beyler bir oyun oynatmadınız bir sessiz siz koyayım. Geç lan içeri. Annem var mı? Var. Babam var mı? Var. var. mı? var. var mı? Var. Yakalayın Bir dakika dur. var. Hop. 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 Musa. Oğlum ne yapıyorsunuz lan çocuğa? Ya oyun oynan işte sen biraz. Biz şimdi buna bir şeyler yaparız. Şurada gülüm var ya gülümler çekelim. Ya acıtan yerden. Aaaa! Dur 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 dur. dur, dur, dur. Bu çok kötü. Kamera çekerseydik ya. Kışkırtma yapıyorduk. Psikolojik kışkırtma. Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki Videomuzu için abone ol.